Egeciğime bugün çok güzel bir oyuncak aldık. Ne aldık anneciğim? Ne aldık anne?
Şey.
Alfabe. Ahşapın üzerine alfabemizdeki harfleri yerleştireceğiz. Şimdi sırayla başlayalım anneciğim. Bak ben dizdim, sen ezberlemen için, öğrenmen için. Başla bakalım A harfinden. Alfabemizin ilk harfi A.
Bu.
Evet. A, B, devam et. C, D, E.
Çıkamadım.
Tamam oldu. Devam et anneciğim. F. Devam et sırayla.
Şimdi aşağıdaki yer.
Evet.
Buraya.
G. H. Hakkari'nin H'si.
Burada mı?
Evet. Sıra onda. İzmir'in İ'si. Japonya'nın J'si. Kastamonu'nun K'sı. Lüleburgaz'ın L'si. Manisa'nın M'si. Hayır. Oradan başla Ege. Hayır Ege'cim. Ayağını çek. Niğde'nin N'si. Ordu'nun O'su. Pırasa'nın P'si. P. Yalnız Ege bunda bir yanlışlık var. P'den sonra R geliyor ama neden bu harfi koymuşlar anlamadım. P. Bunu fazla koymuşlar. Yanlış yapmışlar bu ahşabı. Gene koysan anneciğim. P'den sonra R geliyor, tamam mı? Rize'nin R'si. Samsun'un S'si. Trabzon'un T'si.
Yazıyor.
Trabzon, evet.
Ben çıkamadım. Nasıl çıkacağım?
Tamam, bırak sen, ben düzelteyim.
Yok.
Tamam oldu. Trabzon'un T'si. Urfa'nın U'su yukarıya dönzer. Van'ın V'si. Bu da W.
W nokta E S O A.
Bu da X. Yozgat'ın Y'si. Zonguldak'ın Z'si. Alfabemizi tamamladık. Şimdi Ege bunları ezberleyecek sırayla. Tamam mı Ege'cim? Sevdin mi? Beğenmedin mi? Ben çok beğendim Ege'cim, çok güzel. Bunları ezberleyelim seninle, tamam mı şimdi?